Merhaba sevgili Akrep Burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Evet, hazırsanız on dokuz Mayıs ve yirmi beş Mayıs haftası burç yorumunuzu yapacağım. Ee, yükselen burcu akrep olan, güneş burcu akrep olan ve ay burcu akrep olan tüm akrep burçları. Hadi niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Evet, neyi duymanız gerekiyor, neyi bilmeniz gerekiyor? En doğru bilgileri duymanıza niyet ederek kartlarınızı seçeceğim. Değnek yedilisi geldi ilk önce ve kupa üçlüsü, para dörtlüsü, para ikilisi, güneş kartı. Şunu almak istiyorum. Değnek dörtlüsü, araba kartı, yıkılan kule, kupa yedilisi ve kupa kralı. Şimdi sevgili akrepler, kartlarımızı bir düzenleyeceğim. Ee, bu haftaya başlarken böyle değnek yedilisiyle sanırım bir mücadelenin sonuna gelmişsiniz. Artık her ne ile ilgili bir mücadele verdiyseniz e, burada güzel bir sevindirici kutlama, sevindirici haberler sizlerle birlikte olacak. Sanki bir şeyi hayatınıza alıyorsunuz ya da bir şeyi gerçekleştiriyorsunuz. Ama o kadar çok mücadele vermişsiniz ki. Eee, çok çok engeller çıkmış önünüze. Aşırı derecede engeller çıkmış. Artık bu hafta ya da bu haftanın sonuna doğru o mücadelenizi e, gerçekleştireceksiniz gözüküyor ve o hayatınızda olması gereken her neyse sıkı sıkıya tutunacaksınız ve şükür içerisinde bir şeyi e, sahipleneceksiniz gibi gözüküyor. Bu iş de olabilir, eğitim de olabilir, ilişki de olabilir. Yani sıkı sıkıya sahipleneceksiniz. E, bu sevindirici hikayeniz her neyse. Şimdi daha sonra e, iki konu, iki gündem, iki hikaye, iki kişi arasında böyle bir seçim yapmak zorunda kalabilirsiniz. Belki de iki işte birden çalışabilirsiniz. Yani bu sizi ikilemde bırakan bir konu her neyse orada bir aydınlığa kavuşacaksınız. Bir e, Burada aydınlığa kavuşup e, sizin için hayrınıza olan her neyse işte ona doğru yönleneceğiniz, ona doğru kendinizi yönlendireceğiniz bir hikaye yaşayacaksınız bu hafta. Şimdi güneş kartımız çıkmış. Zaten güneş her şeyi aydınlatır. Yani belki acaba şu işimi yapsam, bu işimi yapsam, şu ilişkiye mi başlasam, bu ilişkiye mi? Hangisiyle daha mutluyum? Onunla mı, bununla mı? Veya da e, hangi eğitimi almalıyım? Bu eğitimi mi, şu eğitimi mi? Benim için hangisi faydalı olur? İşte burada bocalıyorsanız bu hafta bir karar vereceksiniz. Bir netlik oluşturacaksınız kafanızda. O netlikle birlikte hayatınıza devam edeceksiniz ama verdiğiniz karar o kadar güzel olacak ki her neye karar verirseniz verin sizin hayrınıza olacak bir karar vereceksiniz ve sonucunda hem böyle içinizdeki çocuk sevinecek ya da belki çocuklarınızla ilgili eğer evliyseniz ve çocuklarınız varsa tabii ki onların da sevineceği güzel gelişmeler olabilir. Belki hani çocuklarınız, belki yaşınıza göre torunlarınız, belki de kendi içinizdeki çocuğu mutlu ediyorsunuzdur. O mutluluk uzun süre devam edecek, hiç merak etmeyin ve ailecek mutlu olacağınız güzel gelişme yaşanacak. Yani sadece e, bu sadece bu konu değil, aileyle birlikte dört duvar arasında kimlerle e, yaşıyorsanız onlarla birlikte mutlu olacağınız güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Daha sonra şimdi e, bu gelişmenin ardından bir yola çıkıyorsunuz. Belki evlilik yolu, hani evlilik yoludur bu. Belki evlisinizdir. Evlilik yolculuğunuzda, yani hayatınızda e, belki uzun süredir bir evli de olabilirsiniz. Burada bir şeydeki düzeni yıkıp yeniden yapmak istiyorsunuz. Hoşunuza gitmeyen, hani artık çok uzun bir evlilik sürmüşsünüzdür. Yani burada belki dört yıl, belki daha fazla, belki yedi yıl. Şimdi böyle e, uzun evliliklerde yeniden bir format değiştiriyorsunuz. Hani artık bir şey daha düzgün olmalı. Bir şeyler daha şeffaf olmalı. Belki bir şeyler daha güzel olmalı. Belki çocuklar için ortalığı düzlüyorsunuz. Ee, belki yeni bir eve taşınmak, e, yeni bir ev almak, hani onlara e, güzel bir yuva kurmak. Sanki hani ya içinizdeki çocuğu mutlu etmek ya da çocuklarınızı mutlu etmek demiştim ya. Ee, burada işte yeni bir düzen kurarak da mutlu edebilirsiniz kendinizi veya çocuklarınızı. Burada yıkıp yeniden inşa etmek var. Burada tekrar bir seçim var. Nerede tercih yapmalıyım? Hani her şeyi dağıtıp acaba benim için ne hayırlıdır diye onu düşünüp orada birçok seçenek olup o seçeneklerden sizin için en uygun olanı seçip hayatınızı şekillendireceksiniz gibi gözüküyor. Çok kısmetlisiniz ama var ya, öyle böyle değil. Yani kısmet zaten e, ayağınızın altındaymış, fark edememişsiniz. Bu hafta sizin o ayağınızın altında olan kısmeti görmeyi nasip edecek. E, Burada bir de ödül almak var. Hani hem kısmetiniz geliyor hem ödül geliyor. Böyle çifte kısmetler sizi belki de boğacak, bilemiyorum. Hayatınıza renk katacak, hayatınıza şekil katacak gibi gözüküyor bu şekillendiren her neyse. Şimdi hayatınızdaki büyük değişimi kimler yapabilir diye, hani kimle bir büyük değişim yapacaksınız? Belki bir partner değişimi de olabilir bu. Bir iş yerinizin isim değişikliği olabilir. Bir soyadı değişikliği olabilir. Yeni bir ev kurmak, yuva kurmak, evlenmek. Çünkü burada söz, yüzük, nişan, düğün e, kartı da var. Yeni bir nişanlanmak, evliliğe doğru gitmek. Hani bir evlilik teklifi alabilirsiniz. E, burada evliliğe doğru giden bir teklif, teklif var tabii ki. E, burada nikah olabilirsiniz. Soyadınız değişebilir. E, ayrılık olabilir. Yine soyadınız değişebilir. İşinizin ismini değiştirebilirsiniz. Belki kendi isminizi değiştirmek istiyorsunuzdur. Hani evlisinizdir. Soyadınız eşinizin soyadıdır sadece. Ama bu sefer hem kızlık soyadınızı alabilirsiniz. Hem eşinizle birlikte, hem eşinizin soy ismi hem sizin kızlık soy isminiz. Böyle bir değişikliğe de kalkışabilirsiniz gibi. Hani sanki böyle bir şeylerde bir isim değişikliği de var gibi gözüküyor. Ee, bu değişim size pozitiflik yayacak. Hani iyi mi olacak, kötü mü olacak? İş değiştirmek istiyorum ama iyi mi olacak, kötü mü olacak? Yani iyiye doğru gidecek gözüküyor sevgili izleyicilerim. Hiç tereddüt etmeyin. İçinizden gelen o his her neyse onun doğru olduğuna inanabilirsiniz. Doğru yola doğru gittiğiniz, doğru hareket ettiğiniz, seçeneklerinizin doğru olacağı ve sağlıklı bir seçenek yapacağınızı söyleyebilirim burada. Önemli olan sezgilerinizi dinlemeniz. Şimdi aileyle ilgili güzel de gelişme var. Belki beni izleyen hani çok fazla yaş grubu var. Kiminiz çok küçüksünüz, kiminiz mesela yaşça çok büyüksünüz, kiminizin daha e, çocuk yaşta dinleyecek okul çağındasınızdır. Kiminiz hani torunları için izliyordur. Yani o kadar çok geniş izliyorsunuz ki o yüzden hepiniz kendinize göre alın sevgili izleyicilerim. Burada çok güzel bir gelişme olacak, bir değişim olacak. Belki hani torunlarınızın, belki çocuklarınızın evliliğini görebilirsiniz. Onların isminin değiştiği, onların çocuklarınızın işini. Çünkü burada çocuklarla ilgili de bir konu var. Onların e, iş yerlerinin değiştiği, belki iş yeri açmak, kendi iş yerlerini kurmak, burada bir aile yuva kurmak bir meselesi var. İş yeri kurmak var. Dört duvar arasında bulunduğu yeri değişiklik yapmak var. Belki boya badana değişikliğidir. Hani bu değişiklik sadece e, fiziki olarak da düşünmeyelim. Belki de zihinsel olarak düşüncelerimizi değiştiriyor da olabiliriz sevgili yengeçler. Şimdi en çok etkiyi sanki e, yengeç burcundan yardım alabilirsiniz. Bu değişim dönüşümü yengeç burçları ve aslan burçları e, daha çok böyle sanki e, değişime, dönüşüme dön- gideceksiniz gibi gözüküyor. Hani e, partneriniz eğer ya da hani iş ortağıdır. Belki de e, isim değiştireceğiniz partneriniz Eşiniz veya da iş ortağınız, hani iş yerinin levhası değişecektir ismi veya da siz kendi soyadınızı değiştireceksinizdir. İşte bu kişiler daha çok Aslan Burcu veya e, Yengeç Burcu çıkmış. Yükseleni, Güneşi ve Ay Burcu bu burçlardan birisi olabilir. Akrep dedim galiba. Yengeç, evet, e, Aslan ve Akrep diyebilirim sevgili akrepler. <laughs> Şimdi yengeç, akrep ve aslan. Evet, bu üç burçlardan birisiyle sanki böyle bir diyalog içerisinde olacaksınız gibi sanki bu hafta. Sağlık konusuna gelecek olursak bu hafta böyle e, çok büyük bir hastalık yaşıyorsanız bu hafta o hastalığı atlatacaksınız gibi gözüküyor. Artık üzerinizden o kötü, hani ölü toprak denilir ya, o toprağı silkeliyorsunuz, bir bitiyor sanki. Bu hastalık bu haftanın bittiğini, bu haftadan sonra bomba gibi bir haftaya başladığınızı görebilirsiniz. Sapasağlam olduğunuzu ve sağlığınızı eskisinden daha da iyi olduğunu fark edebilirsiniz sevgili akrepler. Şimdi gelelim bilinçaltınıza. Bakalım bilinçaltınız ne söyleyecek sizlere. Evet. Ertelemek. Bu hafta ne çok ertelemek çıktı, fark ettiniz mi? Sabır, hicap, içe dönüş. Şimdi sevgili akrepler, burada evet bu hafta sanki böyle bir içe dönüş yaşayacaksınız. Bir içinizi yoklayacaksınız. Ben ne istiyorum? Nerede olmak istiyorum? Ne yapmak istiyorum? Ne yaşamak istiyorum? Kimlerle yaşamak istiyorum? Hayatımda kimlerin olmasını istiyorum? Kimlerin çıkmasını istiyorum? Yani hayatınızda bir dönüşüm yaşayacaksınız sevgili izleyicilerim. Nereye doğru gitmek istiyorum? Neye doğru ilerlemek istiyorum? Hangi işte mutluyum? Hangi eşte mutluyum? Evliliğimde mutlu muyum? Çocuklarımla mutlu muyum? Yani burada bir düzenek de kurmak vardı zaten. Bilinçaltınız içinize dönüp ne istediğinizden emin olacağınız bir hafta. Sabırla bir şeyleri beklemişsiniz ve her zaman belki bir şey ertelediniz. Daha var, daha vakit var dediniz belki ama artık yani keşke böyle beklemeseydim diyeceksiniz. Daha fazla dayanamayıp artık tamam, ben nasıl bir şey istiyorsam artık bu hafta başlayacağım dediğiniz bir niyet alıyorsunuz bu hafta. Çünkü e, hani bir şeyden kurtulmak istiyorsunuz. E, kendinizi kötü hissediyorsunuz. Artık daha fazla büyümesin, daha fazla uzamasın. Yani bir şeylerin değişip dönüşmesi gerekiyor artık hayatımda ve o hafta bu hafta diyorsunuz. Kesinlikle artık hayatınızda bir değişim, dönüşüm şart olduğunu görüyorsunuz ve hangi yolu çizeceğinize karar vereceksiniz bu hafta. Artık ertelemek yok diyorsunuz kısacası.
Evet, bu haftanın bereketi ne olacak acaba? Bu haftada çok bereketli bir hafta, bereketli bir enerji. Arabaya araba çıktı, fark ettiniz mi? Araba kartına araba çıktı. Ve mektup, kale, ev. Şimdi sevgili akrepler burada. Bakın evinizle, yuvanızla ilgili konular artık bir yola çıktığınız o kadar belli ki ya belki bir tatile çıkmak istiyorsunuz ya ailelerinizi ziyarete gitmek istiyorsunuz. Belki bir tatil, belki e, iş görüşmesidir, belki onu düşünüyorsunuzdur. Birisiyle haberleşip, iletişime geçip böyle e, güzel bir tatili hak ettiğinizi düşünüyorsunuz. Ya da bir yolculuk, yani bir eve yolculuk e, ya da bu yolculuğunuz ev yuva kurma yolculuğu da olabilir. Çünkü burada bir evlenmek vardı. Yani aslında istediğiniz şey bir evinizin olması da olabilir. Ya bir araç almak, bir ev almak, böyle bir hayatınızda bir şeyi sağlamlaştırmak, güçlendirmek, e, bulunduğunuz yeri güçlendirmek, sağlamlaştırmak, belki işinizi güçlendirmek, e, belki evinizin içini veya da duyguları güçlendirmek, çıktığım yolda artık iletişimin güzel olmasını, güzel iletişim kurmak, sağlıklı iletişim kurmak, yani artık bütün herkesle, ailenizle oturup konuşmak ve aile içindeki her şeyi, her konuyu sağlamlaştırmak istiyor olabilirsiniz bu hafta. Zaten bu enerjilerdesiniz farkındaysanız. Artık aynı çatı altında bulunduğunuz ister iş yeri ister evde olsun. Bir şeyleri düzene koymaya niyetlenmişsiniz. Bir şeye bir yola çıkmışsınız yani kesinlikle herkesle konuşup bir şeyleri yoluna koyacaksınız. Gidişatın nereye doğru gitmesini istiyorsanız o yöne doğru evrileceği gözüküyor sevgili akrepler. Kolaylıklar diliyorum ben de size. Umarım e, düzeninizi çok güzel yaparsınız. Demek ki bu hafta düzen haftası sizin için. Hayatınıza, ilişkilerinize, düşüncelerinize, e, hayatın her alanında bir düzen sağlayacaksınız gibi gözüküyor. Ama bu, bunu da yani kolaylıkla yapacaksınız. Hiç merak etmeyin, yolunuz çok açık. Neyi düşünüyorsanız belki para konusunu düzenleyeceksiniz. Ee, belki de ev almak, evi düzenlemek, toparlamak. Böyle de bir şey olabilir. Belki çocuklarınızın, belki kendinizin, belki annenizin, babanızın, belki torunlarınızın. Yani bir şeyleri düzenlemek istiyorsunuz. Belki aranızdaki ilişkileri düzenlemek istiyorsunuzdur. İş, meslek, kariyer kartlarımızda ise Evet, bakın ne yapacaksanız adilsiniz, adaletlisiniz. Yani kimsenin malında, mülkünde gözünüz yok, yerinde, işinde, rütbesinde. Her konuda bu hafta adil olacağınız bir hafta. Çok güzel bir enerjilerdesiniz sevgili akrepler. Burada e, size böyle bir bolluk geliyor sevgili izleyicilerim. Böyle zaten bu hafta bolluk, bereket enerjisindeyiz. Size de e, güzel bir kazanç fırsatı ama öyle böyle değil, çok büyük bir kazançlar elde edeceksiniz. Mesela kazandığınızın belki iki katı, belki e, çok fazla, yani bir miktar kazanacağınız bir şey geliyor. Belki bir aileden gelen miras, belki bir destek. Yani burada güzel bir kazanç elinize geçecek, büyük bir miktar para kazancı. Hani bu büyüklük hepimize göre farklı olabilir. Hani bazılarımıza göre küçük olabilir ama bazılarının işini görür. Bu benim için büyük bir miktardı ve işimi gördü, bu bana yeterli diye e, hani borcumuz vardır, belki borcumuzu kapatacağızdır. O da ona yeterlidir, tatmin oluruz. İşte böyle büyük bir miktar para gözüküyor sevgili izleyicilerim. O da e, sizi baya baya bir rahatlatacak. Böyle derin bir nefes alacaksınız gibi. Şimdi burada hmm, burada önemli bir, sanki karşınıza bir e, iş teklifi de gelebilir sevgili izleyicilerim ama sizin için çok önemli. Bu hafta sanki imzayla, imzayla e, hak, hukuk, hani adalet, mahkeme e, ya davadan gelen para olabilir bu. Bir miras davası vardır. Oradan da miras gelebilir. Belki birisine zamanında borç vermişsinizdir. O borcun da gelmesi olabilir ama hani bir yerden para gelecek ama burada e, daha çok resmi dairelerden, hani devlet dairesinden, resmi bir iş yerinden ya da resmi olan bir yerden sanki imzalarla uğraşacaksınız gibi gözüküyor. Belki teklif gelecektir. İş teklifi, imzalayıp ortaklaşa bir iş yapabilirsiniz. Veya siz kendi işiniz varsa size bir iş gelebilir. İşte böyle güzel, düzenli bir para da gelişi, bir akışı da var gibi gözüküyor sevgili akrepler. Para yönünden şanslısınız. Zaten e, bu hafta bütün burçlar çok şanslı ama siz de ayrı bir şanslısınız gibi gözüküyor. Ve e, <laughs> asıl bomba burada patlıyor gibi sanki. O kadar heyecanlanıyorsunuz ki, yani borç mu ödeyeceksiniz, bir iş yeri mi kuracaksınız, burada güzel bir para akışı sağlanacak demiştim ya. O kadar heyecanlanacaksınız ki sanki istediğiniz bir şeyi kavuşmak, e, kuş gibi böyle kuş tüyü hafif gibi kendisini o kadar hafif hissedeceksiniz ki ayaklarınız yerden kesecek adeta. Böyle güzel bir gelişme olacak gibi gözüküyor ama bunu hak etmişsiniz. Bakın adalet kartı çıktı.
Burada hak ettiğiniz meblağ, hak ettiğiniz ücret midir, hak ettiğiniz muamele midir ya da beklediğiniz, hak ettiğiniz para mıdır? Her neyse bunu hak etmişsiniz zaten ve inanamıyorsunuz. Gözünüze inanamayacaksınız. O kadar güzel bir gelişme olacak ki e, sanırım bu paraya da ihtiyacınız varmış. Hani kimin ihtiyacı olmaz dediğinizi duyar gibiyim. E, ama burada bekliyormuşsunuz tabii ki. Onun bir anda gelmesi, bir anda sizi tatmin etmesi, mutlu etmesi, hani tam zamanında geldin dercesine aşırı mutlu oluyorsunuz. İşte ilahi adaletin size desteği, size yardım eli burada da gözükecek gibi gözüküyor sevgili akrepler. Evet, doğru bildiğinden, doğru bildiğin yoldan şaşma diyor kartlarımız. Daima ileri bak ve sen doğru olduktan sonra işlerinde dosdoğru gider, hiç merak etme diyor kartımız. Evet, Allah kolaylıklar versin diyorum ben de size sevgili akrepler. İşleriniz rast gelsin. Neyle uğraşıyorsanız veya hayatınızda ne olmasını istiyorsanız çabucak olur inşallah diyorum ve sizleri sevgiyle uğurluyorum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.